Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü canlı yayın konuğum Acıbadem Sağlık Grubu'ndan Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Profesör Doktor Mete Güngör ile özellikle ülkemizde ve dünyada sıklık oranı artış gösteren rahim ağzı kanserleri ve bugünün tıbbındaki tedavisinden söz edeceğiz. Sizler de canlı yayınımıza sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki dört yüz kırk dokuz sıfır yedi doksan altı dört yüz kırk dokuz sıfır yedi doksan yedi. Mete Bey günaydın efendim, hoş geldiniz programımıza.
Günaydın efendim. Çok teşekkür ederim.
Ee, sizi ilk kez konuk alıyoruz e, programımıza. Ee, Mete Bey şimdi e, açılışta da söyledim, aslında ülkemizde dünyada yaygın olarak da duyulan, bilinen bir sorun artık rahim ağzı kanserleri. Pek çok kişiyi de tabii ki kadınları da korkutan bir cümle aslında rahim ağzı kanseri. Çünkü kanserin her türü insanları birazcık rahatsız ediyor, daha söylemde bile. O nedenle hemen sormak istiyorum. Gerçekten rahim ağzı kanserlerine baktığımızda son yıllarda özellikle kadınlarda bir artış gösteriyor mu? E, gösteriyorsa neden? Yani rahim ağzı kanserinin nedenleri neler? Nasıl bir kanser türü? Kimler daha çok risk altında bu kanser türüne yakalanmada?
Şimdi rahim ağzı kanseri gerçekten dünyada e, ikinci sıklıkta gözüken bir e, jinekolojik kanser.
Evet.
Dünyada her yıl beş yüz bin kişi bu e, hastalığa yakalanıp yaklaşık iki yüz elli bin kişi de bundan dolayı ölüyor. Türkiye'deki durum nedir? Türkiye'deki durum dünyadaki kadar dramatik değil. Türkiye'de e, son yapılan çalışmalarda elimizdeki verilere göre senede bin dört yüz bin üç yüz civarında bir vaka ve bunların da yarısının öldüğünü kabul edebiliriz. Ancak sayısının arttığı kesin. Çünkü serviks kanseri dediğimiz rahim ağzı kanserinin nedeni bir cinsel yolla bulaşan bir virüstür. Dolayısıyla cinselliği engellememiz söz konusu değil. Bu hayatta olduğu sürece, dünyada olduğu sürece rahim, rahim ağzı kanserinin de artacağını biliyoruz.
Evet. E, virüs dediniz. E, bu virüsten biraz söz edelim.
Tabii.
E, nasıl bir virüs?
Şimdi bu, bu bir bu bir human papilloma virüs dediğimiz, kısa adı da H P V halk arasında bilinen, e, bu cinsel yolla bulaşan bir virüstür.
Virüsün adı nedir? H P V virüsü. Evet.
Bu virüs gelir, rahim ağzından hücrelerine yerleşir ve e, rahim ağzının hücrelerinde D N A'da bir takım değişiklikler yaparak e, kansere dönüşebilecek lezyonlara önce neden olur. Daha sonra da herhangi bir tanısı konmaz ve farkına varılmazsa e, belli bir süre sonra rahim ağzı kanserine dönüşebilir.
Dönüşebilir. Ee, peki o zaman Mete Bey dediniz ki kanser öncesi lezyonlar. Çünkü e, pek çok kadın ne yazık ki e, her H P V virüsü pozitif olan kadın eşittir ben kanserim veya kanser olacağım korkusunda yaşamakta. O zaman şunu sormak istiyorum. Kanser öncesi e, belirtilerin, lezyonların önemi nedir? E, mutlaka kansere mi gider o kanser öncesi belirtiler? Oradaki ayırıcı tanıyı nasıl koyuyorsunuz?
Şimdi H P V demek, H P V'nin varlığı demek kanser demek değildir. Bunu mutlaka e, hanımların bilmesi gerekir.
Evet.
H P V'yi vücut aldığı zaman yaklaşık yüzde doksanını immün sistemimiz zaten ortadan kaldırır veya baskılar. Biz belki de hiç farkına bile varmayız H P V virüsünü alıp almadığımızı.
Geçirebilir bunu.
Evet.
Evet.
Bütün dünyadaki kadınları baktığımızda popülasyonun yüzde elli ile sekseni hayatları boyunca bir kere H P V ile muhatap olabilirler. Şimdi geriye kalan yüzde on. yüzde on bu hücresel değişikliklere yol açabilir ve immün sistem bununla mücadele edemeyebilir ve bir progresyona başlar. Hücresel değişikliklerin progresyonuna. Bu bir kanser değildir. Bu hücresel değişiklikleri biz çok önemli bir tetkikimiz var. P A P test dediğimiz P A P simir testi. Bununla tespit etme şansına sahibiz. Eğer bu progresyon başlar ve hiç fark etmezsek yaklaşık dokuz on beş yıl içinde kanser olabilirsiniz. Dolayısıyla bu dokuz on beş yıllık süre içinde simir tetkiklerinizi yaptırdığınız sürece biz bu kanser öncesi lezyonları tespit edip normale çevirebiliriz.
Evet. O zaman burada simir testinin çok büyük bir önemi var.
Son derece önemli.
Ee, bir kadın kendinde H P V virüsünün e, varlığını bilmeyebilir. Peki e, dediniz ki risk faktörleri içerisinde tabii ki bu cinsel yolla bulaşan bir virüs. E, başka çevresel faktörler, sistemik faktörler e, veya kadına özgü faktörler olabilir mi? H P V virüsünün işte e, yani kanserin, bir rahim ağzı kanseri nedenleri arasında.
Evet. Şimdi ne dedim? H P V bunun nedeni. yüzde doksan dokuz bu virüs.
Virüs, bu virüs. Evet.
Dolayısıyla bu virüsün geçme olasılığını artırdığınız her durum sizin kanser olma olasılığınızı artırır. Nedir bu? Ee, çok fazla partneriniz varsa dolayısıyla bu virüsü alma riskiniz daha fazladır. Ee, erken yaşta özellikle cinsel ilişkiye başlamışsanız erken yaştaki e, genç hanımlarda serviks daha hassastır dış etkilere. Dolayısıyla yine e, etkilenme olasılığı daha fazladır.
Çok genç yaşlarda, evet.
Onun dışında sigara içiminin de e, bu konuya destek olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla konu yine e, net olarak e, bir cinsel yolla bulaşan bir H P V virüsü.
Bir virüs, evet. Peki e, son yıllarda özellikle H P V virüse karşı korunmada önemli olan bir aşı gündeme geldi. E, ve ekoller arası, siz hekimler arası farklı görüşler de ortaya atıldı. Bazı hekimler e, aşının yapılmasının yaş sınırını eleştirdi. Bazıları evet bu aşı kesin yapılmalı dedi. Tabii ki burada önemli olan etik ve tıbbi açıdan doğruluğu olayın, hani kişisel görüşten ziyade bir gerçek var ortada, değil mi?
Tabii.
Tıbbi bir bilimsel bir gerçek.
Bu aşıdan biraz söz edelim. H P V aşısı nedir? Ee, ne zaman uygulanmalı? Ee, H P V virüsünü almış bir kadına aşı uygulanabilir mi? Uygulanırsa bunun bir faydası veya etkisi var mıdır? Biraz aşının özelliklerinden söz edelim isterseniz Mete Bey.
Tabii şimdi söylediğiniz gibi gerçekten e, biz kişisel olarak e, bir yorum yapamayız. Elimizde bir bilimsel data vardır.
Evet.
Bu bilimsel dataya göre insanları bilgilendirmemiz gerekir. Şimdi H P V aşısı iki bin altı yılında e, kullanıma açılmış bir aşı. iki bin altı yılından beri de piyasada kullanılan bir aşı.
Evet.
E, idealde hiç H P V virüsüyle karşılaşmamış, e, cinsel ilişkiye başlamamış olan e, popülasyon, hedef kitle. Nedir bu da? on iki on üç yaş. Değişik toplumlarda cinsel ilişkiye girme yaşları, evlenme yaşları farklı. Dolayısıyla idealde on iki on üç yaş genç kızlara yaparsanız, dolayısıyla bunlar ileriki yıllarda H P V ile karşılaştıklarında, e, H P V'den korunabilirler.
Evet.
Yapılan çalışmalar yine dokuz yaşına kadar, kadar erken dönemde de yapılabileceğini söylüyor. En son e, guideline'larda e, yirmi altı yaşına kadar çalışma olduğu için yirmi altı yaşına kadarki grupta etkili olduğunu biliyorduk ve buna yönelik önerilerde bulunuyorduk. Ancak son çıkan e, çalışmaların sonuçları ki Lancet'te yayınlandı, kırk dört kırk beş yaşına kadar herkesin bu aşıyı yaptırdıklarında bu aşıdan yeterli bilgilenme verildikten sonra az veya çok bu aşıdan fayda görebileceklerini biliyoruz şu an.
Evet. Peki aşının e, yüzde yüz koruma özelliği var mı? Repeteleri var mı? Yani yaşamlarında bir kez bu aşıyı yaptırmaları yeterli oluyor mu?
Şimdi <clears throat> aşının içinde e, iki tane yüksek riskli e, H P V tipi var. Yani kanser yapan tipine karşı koruyuculuk var. Bunun bir tanesi on altı, bir tanesi on sekiz. Aşılardan bir tanesinde de ek olarak e, genital sihirlere karşı da koruyuculuk yaratmak açısından altı ve on bir tipine karşı da bir koruyuculuk var. Dolayısıyla biz bütün dataya baktığımızda on altı ve on sekiz dediğimiz kanser yapıcı tipleri bütün jinekolojik serviks kanserlerinin, rahim ağzı kanserlerinin yaklaşık yüzde yetmişinden sorumlular. Dolayısıyla siz bu aşıyı yaptırdığınızda yüzde yetmişinden yüzde yüze yakın korunma şansınız var. Bir başka bilgi daha, bu on altı ve on sekizin komşuluğu olduğu, benzerliği olduğu bir takım başka tipler daha var. Onlara da çapraz koruma dediğimiz bir koruma sağlıyor. Bütün dataya baktığımızda yüzde doksana yakın kısmına karşı yüzde yüze yakın koruyuculuk söz konusu.
Çok güzel. Evet.
yüzde yüz koruyuculuk var diyemeyiz. Ancak koruyuculuğu biz yüzde doksan düzeyinde tutup da hastaların bundan faydalanmasını sağlayabilirsek ne mutlu. Onun dışında başka çok önemli bir bilgi, yüzde hepsini korumadığı için mutlaka simir tetkiklerine aşı yaptırsalar da devam etmeleri gerekiyor.
Gerekiyor. E, repetesi o zaman e, yok sanırım.
R P T'si şu anda bildiğimiz yaklaşık on bir, on bir yıla e, en son e, Malmö'de on bir yıla kadar sanırım e, şeyi yapıldı, e, etkinliği gösterildi.
Evet.
Ama evet, evet, ama seneler geçtikçe bu sürenin daha uzun olduğunu e, göreceğiz ve tahminimiz şu anda bir kere yapılmasının yeterli olabileceği yönünde, tekrardan bir rapel yapılması gerekmiyor gibi gözüküyor.
on bir yıl boyunca etkisi sürüyor aşının. Şu anki e, görüşler böyle.
Evet. Evet.
Peki hamile bir kadın e, bu bilgileri aldı, bu bilinçte bir hamile hanım e, geldi size, hocam ben e, bu aşıdan olabilir miyim dedi.
Hı hı.
Hamilelere yapılabilir mi?
Şimdi hamilelere yapmıyoruz. Ee, aşılar, iki tane aşı var. Bir tanesi laktasyonda da yapılmıyor. Bir tanesi laktasyonda yapılmasına izin veriyor. Ee, yapılan çalışmalar gebelikte yapılmış ise aşının bebeğe herhangi bir zararının olmadığını gösteriyor. Ama yine de biz gebelikte yapılmasını istemiyoruz.
Evet.
Ancak aşı yapılmış ama gebe olduğunu fark etmemiş birisinde de hiçbir şekilde gebeliğinin sonlandırılması için bir endikasyon değil.
Evet.
Gebeliğinin sonundan sonra, bittikten sonra gebeliği e, aşıyı tamamlayabilir diğer dozlarını.
Tekrar aşı yaptırabilir. Peki e, dediniz ki aşıyı yaptırmakla e, sadece olay bitmiyor. Bir kontrol mekanizması sanırım e, gerekiyor değil mi?
Tabii.
Şimdi özellikle aşının yapıldığı hangi yaş grubu, hangi riskli kadın grubu daha çok kontrol edilmeye, kontrol mekanizmasının hızlı olarak takip edilmesi gerekiyor? Yani belki bir riskli grup vardır. Siz diyebilirsiniz ki evet Gülay Hanım bu aşıyı biz yapacağız ama şu grup kadını bizim daha sıkı takip etmemiz lazım. Böyle bir skalanız var mı?
Şimdi genç yaş gruplarında H P V enfeksiyonun yaygınlığı çok daha fazladır.
Evet.
Hatta yirmi dört yaş civarında bunun pik gösterdiğini, pik yaptığını görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla genç yaş grubunun özellikle otuz yaşına kadar herkesin senede bir e, cinsel ilişkiye başladıktan sonra e, simir tetkikleriyle e, kontrollerini yaptırması lazım.
Evet.
Eğer otuz yaşından sonrasında e, daha önce yaptırmış olduğu simir tetkiklerinin hiçbirisine bir anormallik tespit edilmemiş ise daha geniş bir şekilde, daha large bir şekilde birkaç senede bir de simir tetkikleriyle takiplerine de devam edebilir. Ama genç yaş grubu bizim için önemli bir, evet.
Daha riskli bir grup. Evet, o yirmi dört ile otuz yaş arası diyorsunuz.
Daha da erken.
Daha hatta erken yirmili yaşlar diyorsunuz.
Evet, bir de erken yaşta serviks maturasyonu e, tam olarak e, oluşmamış olabilir. Daha hassas, erken yaşta daha hassas serviks dış etkileri. Dolayısıyla e, bu yaş grubunun özellikle değerlendirilmesi lazım. Bir de başka bir bilgi vermek istiyorum. Erken yaşta yapıldığında aşı, e, immün sistem çok daha iyi cevap veriyor ve daha iyi bir koruyuculuk sağlıyor. Erken yaşta yapılmasının nedenlerinden bir tanesi de aşıyı tavsiye edilmesinin nedenlerinden bir tanesi de bu.
Evet. Bu. Peki e, bu tabii ki aşının zaten e, Türkiye'de de yaygın olarak kullanılması, kabul edilmesi üç senelik bir mazisi var, değil mi?
Evet, bütün, bütün dünyada üç senelik mazisi var.
Yeni daha. Evet, yeni dünyada ve ülkemizde. E, Türkiye'de özellikle E, annelerin veya genç o kuşağın yaklaşımı nasıl Mete Bey? Yani aşıya karşı bir direnç var mı? Aşıyı gerçekten çok olumlu görüp hemen yaptıran insanlar arttı mı? Annelerin, ebeveynlerin buradaki bakış açısı nedir? Çünkü on iki yaşındaki bir kızını e, aşı için getirmeyi düşünen, düşünmeyen anne de vardır diye düşünüyorum. E, sizin tabii ki başvuran kişilerden böyle bir e, sanıyorum analiziniz vardır. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, daha biz topluma inmeden e, doktor arkadaşlarımızın bu konuda bilgilenmesi gerekiyor. Önce doktor arkadaşlarımızın yeteri kadar bu konuya bilgiye sahip olup onlar yansıtacaklar zaten e, bilgiyi.
Çok önemli bu. Evet. Orada bir eksiklik gözlemliyorsunuz o zaman belki.
Dolayısıyla öncelikle siz de baştan söylediniz, hani bazı doktorlar e, tavsiye etmiyor, bazı doktorlar tavsiye ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Burada önemli olan doğru bilgi. Öncelikle doktor arkadaşların doğru bilgiye sahip olması gerekiyor ki onlar da halka, karşılaştıkları hastalara bunu yansıtabilsinler. Halkın görüşü şu anda belki doktor arkadaşların bir kısmından daha e, bilinçli geliyorlar karşımıza. E, eğer bu konuda yeteri kadar bilgilenmişlerse e, motive ediyorlar, kızlarının da aşılanmasını motive ediyorlar.
Güzel. Evet.
Hatta dokuz yaşında bile, çok erken dönemde bile yaptırmış e, hastalarım var kızlarına.
Var. E, çok güzel. O zaman e, bizler de e, televizyonlar aracılığıyla, sizlerin değerli bilgileri aracılığıyla bu konuda e, kişileri, kamuoyunu sağlık konusunda bilinçlendirme adına bu aşı hakkında bu bilgileri verelim. Bunun e, tıbbi, bilimsel bir e, yaklaşım içerisinde doğru olduğunu, değil mi?
Evet.
Gerekli olduğunu vurguluyorsunuz. Çünkü bir koruyucu en önemli, e, koruyuculukta en önemli e, uygulama aşıdır, değil mi? Pek çok hastalıkta olduğu gibi
Burada ek, ek vermek istediğim bilgi şu: koruyuculuğun düzeyinin hastanın mutlaka bilmesi gerekiyor ve mutlaka simir tetkiklerini aşı yaptırdı diye bırakmayacak.
ihmal etmeyecek.
Simir tetkikleri mutlaka devam edecek.
Kontroller çok önemli. Kontroller çok önemli. Onu hep vurguladınız. Peki e, Mete Bey, diyelim ki aşı tabii ki koruyucu ama kişiler e, H P V virüsü kanseri, yani kansere dönüştüğü kanser tanısı koydunuz. H P V virüsünün oluşturduğu kanserin tedavisi mümkün mü bugünün tıbbında?
Şimdi rahim ağzı kanseri için zaten bütün rahim ağzı kanserlerinin şeyine baktığınız zaman e, biyopsisini veya datasını incelediğinizde yüzde doksan dokuzunda H P V virüsü var zaten.
Evet. Var. Evet.
Dolayısıyla biz bundan dolayı da söylüyoruz H P V buna neden oluyor. Rahim ağzı kanserine gelmeden e, olayı bitirmek e, çok daha rahat yapabileceğimiz bir iş. Biraz evvel söyledim, on beş e, yıl içinde kansere dönüşüyorsunuz. Siz bir on beş yıl neredesiniz? Dolayısıyla bir on beş yıldır biz sizi rahim kanseri, e, kanser öncesi lezyon düzeyinde tespit edebiliriz. Dolayısıyla eğer takiplerinize devam edebilirseniz hiç kanser olmayabilirsiniz.
Güzel.
Kanser olduğunuzu farz edelim.
Evet.
E, erken dönemde cerrahi tedaviyle e, tedavi edebiliriz. E, ileri evresinde daha çok ışın tedavisiyle tedavi edilir. Ama eğer ileri evre ise olay birazcık dramatik. Dolayısıyla hiç o noktaya gelmemizi e, ümit etmiyorum yani.
on beş senelik e, belki de o kadar uzun süreler beklememek, e, ön e, belirtileri olduğunda hekime gitmek ve tedavi olmak.
Çok rahatlıkla taramasını yapabileceğimiz, çok rahatlıkla önleyebileceğimiz bir kanser olduğu için biz e, kadınların serviks kanseriyle karşımıza gelmelerini hiç e, arzu etmiyoruz.
Çok arzu etmiyorsunuz. Peki e, en dramatik istemediğiniz durum nedir? Total olarak tamamen rahimi alma durumu söz konusu oluyor mu mesela rahim ağzı kanserlerinde?
E, tabii e, eğer e, evresine göre, tabii biz bunu evreliyoruz öncelikle.
Tabii.
E, çok erken çok erken evrede ise e, o zaman rahmi almadan da sadece rahim ağzında yapabileceğimiz bir takım özel cerrahi tekniklerle e, fertilite kapasitesini, çocuk sahibi olma kapasitesini koruyabiliyoruz.
Birinci, ikinci, üçüncü cerrahilerle. Evet. Tabii. Evet.
Ancak bu noktalara hiç gelmemize gerek yok.
Bir de tabii ki olayın o boyutu var değil mi? Yani evet. Bir infertilite sorununa da e, yani bir çocuk sahibi olamama durumuna da e, neden olabilir bir rahim ağzı kanseri?
Yok, tabii.
Bu çok önemli değil mi?
Tabii olabilir. Ee, bir de erken yaşta ortaya çıkıyor. Biraz evvel de söyledim. Daha çok genç yaşta H P V'nin e, pik yaptığını, dolayısıyla da ondan sonraki süreçte de otuzlu yaşlarda da serviks kanseriyle çok rahat karşılaşabileceğimizi söylüyorum. Dolayısıyla o yaş grubu çocuk sahibi olmamış olabilir daha günlük yaşantı nedeniyle.
Çok genç olduğu için tabii, evet.
Onun e, erken evrede tespit ettiysek evet çocuk sahibi olabilecek şekilde biz onun cerrahisini yapabiliriz.
Evet.
Ama onun kondisyonları var, onun bir takım kriterleri var.
Evet, yani bu aşamada tedavi edilip çocuk sahibi olabilir de bu o kadınlar.
Evet. Evet.
Ama önemli olan o tedavinin zamanının e, tabii ki bir de dediğiniz gibi siz hep onu vurguluyorsunuz.
Noktaya gelmeden.
O cerrahi müdahale e, aşamasına gelmeden, bir servis, serviks kanseri vakası karşınıza gelmeden tedavi etmek istiyorsunuz.
Gelmeden.
Ve e, değerli izleyenler, özellikle hanım izleyicilerimizi çok ilgilendiren bir konuydu bugün. Ee, özellikle Profesör Doktor Mete Güngör'ün de vurguladığı gibi rahim ağzı kanserleri H P V virüsünün olduğu bir kanser türü ve bugün değerli izleyenler, değerli hanım izleyicilerimiz, bunun aşısı var. Hem kendiniz için kırk dört yaşına kadar olan bütün hanımlara, hem kızlarınız varsa kız çocuklarınız için bu çok önemli bir koruyucu önlem. Evet, e, Mete Bey, gerçekten e, çok güzel bir konuya değindik. Yine sizin mesajınızla kapatalım. Özellikle aşı konusunda bir mesaj vermenizi rica ediyorum izleyicilerimize.
Şimdi aşıdan önce e, simir tetkiklerini yaptırmaları, özellikle tekrarlıyorum.
Hemen, evet.
H P V virüsünün varlığını e, bilmeleri gerekmiyor. Var mı yok mu? Önemli olan H P V'yi biz tedavi etmiyoruz. H P V'nin yapmış olduğu lezyonu tedavi ediyoruz. Dolayısıyla H P V eşittir kanser demek değildir.
Değildir. Evet.
Kanser öncesi lezyonlar rahatlıkla tedavi edilebilir. Kanser değilsiniz. Yine kanser öncesi lezyon olduğunuz diye kanser değilsiniz. Onun haricinde de bir korunma yöntemi varken az veya çok bir şekilde bundan yarar görme şansınız var. Özellikle genç kızlarımıza yaptırdığımızda yüzde yüze yakın yarar görme şansları var.
Çok güzel.
Niye bundan faydalanmayalım?
Faydalanmayalım. Evet, bugünün tıbbında Her geçen gün yeni bir teknoloji, yeni bir uygulama, bunlardan faydalanmak gerekiyor. Efendim çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için, vermiş olduğunuz bu değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyoruz size.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, ilk konuğum Profesör Doktor Mete Güngör, Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı, Acıbadem Sağlık Grubu'ndan konuğumdu. Kadınlarda görülen rahim ağzı kanserleri ve bugünün tıbbındaki tedavisinden konuştuk.